Her zamanki gibi tatlı sana kalmışa benziyor Mehmet.
Evet, yine tatlıyı ben yapıyorum. İrmiği ben çıkartacağım. İrmik'te biraz daha ustayım diğerlerine göre. Çünkü Adana'da çok fazla yapılır irmik helvası. Ben bunu tek kullanımlık normalde evde yaparken 3 bardak irmik, 2,5-3 bardak irmiğe 2,5 bardak şeker, 2,5 bardak süt, 2,5 bardak su, 350 gram yağ konması gerekiyor. Tabii burada çok kişilik yapacağımız için ona göre ayarlayacağım ben şimdi bunu.
Desene yine matematik zekanı konuşturacaksın. Peki bugünkü ölçün ne olacak?
Şu an 12 bardak irmik koydum. İrmiğimiz hazır. 12 bardak irmikten sonra ben şimdi süt koyacağım. Sütü haşlamaya vereceğiz yine.
Kaynamaya mı vereceğiz, haşlamaya mı Mehmet?
Sütü kaynamaya vereceğiz. Kaynayacak süt. Yine bu 12 bardaklık ölçüde olan irmiği 10 bardak sütü kaynatacağız. Ayrıyeten bunun yanı sıra 10 bardak şeker ve yine 10 bardak suyla şerbetini yapacağız.
Dikkat ediyoruz da bütün tatlıları ölçülü yapıyorsun ve neticede hepsi de kusursuz oluyor. Suyun da tamam mı?
Evet. 10 bardak suyumuzu da koyduktan sonra şimdi 10 bardak şekerimizi koyacağız.
Şimdi şu ölçüleri en baştan bir kere daha alalım senden Mehmet.
12 bardak irmik, ayrıyeten 10 bardak süt, 10 bardak su, şerbet için 10 bardak da şeker. Bunun için şimdi margarinini hazırlayacağım ben. Margarinle normalde bir yapmaya 3 bardak irmiğe 350 gram margarin konuluyor. Her bir margarin 250 gram.
Margarini bu kadar bol tutmanın nedeni çok irmik helvası yapıyor olman herhalde.
Evet, şu an çok fazla yaptığımız için bu margarin bunu anca, çünkü 3 bardaklık bir irmiği 350 gram margarin konuluyor. Şu an ben 4 tane koydum. Bunu da eklemek istiyorum. Anca 350 gramdan hesaplarsak. Şimdi bunların hepsini margarini en sona bırakacağım. Süt ve şerbetimiz için bunları ocağa atmam gerekiyor. Margarini en sona bırakıyorum çünkü irmik helvasının içerisine havuç da soyacağım. Havuç koyacağım için bunu en sona bırakıyorum. Diğerlerini ocağa atıyorum.
İrmik helvasının son halini görmek için sabırsızlanarak dönüyoruz Arel Şef'e. Bugün tercihini peynirli ıspanaklı börekten yana kullandın şefim.
Evet, bugün ıspanaklı peynirli börek yapmak istedim. Hakkından da gelirim böreğin. Böreği de hem severim hem yapılmasını severim. Ondan dolayı bugün ıspanaklı börek yapmak istedim ben.
Ispanakların nasıl doğranması gerekiyor şefim?
Bunlar bu şekilde doğranması gerekiyor. Bunlar irisi olmaz, incesi de olmaz. Çünkü bunlar erken piştiği için Ezilip kaybolacak. Kaybolmaması için hafif iri bırakıyoruz bunu.
Ispanakları önceden pişirecek misin peki?
Bunu pişirmeyeceğim. Yufkanın içerisine dizeceğim. Üzerine peynirimi koyacağım. Daha sonra birer kaşık yoğurdumu üzerinde gezdireceğim. Yoğurdu koyma nedenim yumuşaması içindir.